Abi ne yapıyorsun sen? Şşş, şşş. Sessiz ol lan. Niye? Geminin içine girip hırsızlık mı yapacak? Yok lan, savaş çıktı ya. Ne savaşı? Ha, Filistin'de mi? Daha çok var daha bana. Biliyorum lan. İran katıldı. Her yere sıçrıyor İsrail. Türkiye'de gelirse ben korkuyorum. Ben gideceğim. Kaçacağım. Abi orada İsrail, Filistin'de mezar, hastane, bebekleri öldürmedi mi? İnsanları öldürmedi mi? Sabah kalkacak, annesine, babasına sarılacak, arkadaşlarıyla oynayacak, çocukların ümidini kırdı. Yapabildiler mi? Yok. Hastaneyi bombaladılar. Mezar bombaladılar. Bu kadar mı? Sen kendi vatanla savaş çıksa kaçacak mısın? Bu ülke destanlarla, savaşlarla kazandı. Ben onu anlamam. Ben korkuyorum, gideceğim. Git git. Git git. Etek giyersin yakında. Abi ne yapıyorsun ya? Niye topladın malzemeleri? Gidiyorum ben. Nereye? Fiyatları da düşürün. Niye? Satıyor mu dükkan? Yok lan. Savaş çıktı. Ha, sen de Filistin. Peki savaş İsrail buraya geldi diye mi şey yaptın? He, korktum. Ne yapayım? Benimki de ciğer. Vatan sevgisi. Senin sevgin bu mu? Ülkeni savaş çıksa koruyacağına kaçmak mı? Ne yapayım? Savaş korkusu var bizim ülkede. Lan bizim ülke 15 Temmuz'da ülke Yunanistan geldiğinde, İngiltere, Fransa geldiğinde canını vermedi mi? Şimdi İsrail bu ülkeye gelecek ya da sıçrayacak diye savaş, ondan mı korkuyorsunuz? Şimdiki bizim ülkedekiler fırsatçı olmuş hem de korkak olmuş. Yanarlı dönerli. Hadi hepimize geçmiş olsun. Sen ne yapıyorsan yap. Ulan nasıl bir ülke olduk ya? Oradaki savaş altındaki insanlar buraya gelse ne olacak? Ne olacak? Ölmesinler. Yeter artık. Dur İsrail, dur. Senin yaktığın ateş cürrü kadar anca yer yakar. Ne bu ya? Ne? Ne istiyorsun? İran'dan, Filistin'den. İran'dan, Filistin'den. Yeter. Onların yakasını bırak.
Adaletin bu mu dünya? Toprak beni de basacakmış. Bağrına da ileri öldüren, kötüleri yaşatan nesin sen dünya? İleri öldüren, kötüleri yaşatan nesin sen dünya? Adaletin bu mu dünya? İleri öldüren ne mal dünya?